Işığın açık olduğunu hangi elemanım söyledi bana?
Ben abi.
Ben size ne diyorum lan? Bana bir şeyi tekrar ettirmeyin demedim mi?
Dediniz abi.
Tekrarı sevmem demedim mi?
Dediniz abi.
Siz benim otuz trilyonluk parayı kazanmak için nasıl mücadele verdiğimi biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Şimdi maaşını ödediğim elemanlarımdan bir ricam var. kırk sekiz saat içinde o pilavcı kardeşi bulmazsanız, o koleksiyonu getirip tahsilat yapmazsanız şerefsizim. Hepinizi palayla doğrarım ulan. Hadi bakalım. Survivor başladı. Hadi ulan.
Bu araba benimle gelsin. Esat siz de abiye eskort yapın.
Tamam abi.
Anlıyorum abicim, hakikaten anlıyorum. Özür dilerim, samimi söylüyorum. Hata bizde. Biz hata ettik. Yani rahatsızlık verdik. Gerçekten rahatsızlık verdik. E şimdi karakol aramaya falan gerek yok. Biz de iki yüz sokak üstü oturuyoruz abi. Yabancı değiliz yani bu muhite. Ben abi kimliğimi de bırakayım. Yani buyurun abi, biriniz de dursun. T C kimlik numaram yazıyor burada bakın. Sabah gelin. Neyse mevzu. Hayır giderler ne olmuş ne tutmuş parasını vereyim abi buyurun.
Kardeş şimdi senin evine böyle girsek sen bizi bırakır mısın?
Tabii abi nahoş bir durum yani söyledim hakikaten. Ama şimdi kardeşim kız kaçırmış. Hani karakolu falan arayıp birbirimizi suçlayacağız, bir şeyler olacak. Yani bence bu mevzuyu kapatalım abi. Asma tavan diye arkadaşlarım var. Ben kendim gideyim, bizzat ilgileneyim. Kur'an'a el basarım ki bak abi. İstiyorsanız gelin arabanın ruhsatını vereyim evde. Yani buradan bir çıkalım. Böyle olmuyor yani. Bizim de kafamız berrak değil abi.
Ya bu Kamil dinlemiyor beni ya. Benim var ya elim ayağım boşaldı, bana bir sigara verin ya. Kız kaçırmışsa kaçırmış, bana mı kaçırmış?
Hemşerim sen ne diyorsun ya?
Şş, kendine gel.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Ne diyor lan? Bana mı diyor? Hemşerim diye bana mı dedin birader? He?
Yok bir şey abi, tamam tamam. Tamam, hiç gerek yok.
Hemşerim diye bana mı dedin birader?
Arap, Arap.
He?
Abi bakın
Bana mı dedin?
Arap,
He?
anlaşamıyoruz hakikaten yani.
Arap.
Bana mı dedin?
Oğlum ne gerek var amına koyayım ya?
Abicim tamam kapatalım abi, siz de uzatmayın yani. Hani bunun bir şeyi yok ki abi. O ona demiş, bu buna demiş. Ne yapalım abi, birbirimizi mi dövelim?
Pardon, sizin isminiz nedir?
Gürkan abi.
Bak şimdi Gürkan kardeşim. Hem suçlusunuz hem güçlü. Bu iş böyle olmaz. Adamın evine tavandan girdiniz. Bak. Bak şuraya. Şimdi burada yağmur yağsa içerisi yere batan sarayı. Bu işin mağduru biziz. Varsa üzerinizde üç beş kuruş bir kapora bırakın, biz de sizi azat edelim. Şimdi bir delikanlının kimliğini almak da yakışmaz bize. Hem bakın, hanımefendinin suratı bembeyaz olmuş. Bir bardak su vereyim mi? İçer misiniz?
Sağ ol babacığım, sağ ol. Kızım kırk beş dakika dışarıda dur. Şimdi de alacağım ben bu ipneleri.
Ben sensiz hiçbir yere gitmem. Baksana şu adamların tiplerine. Hepsi yamyam gibi.
Dayı gacının gözler fıldır fıldır. Yukarıda kesin yiyorlardır bunu.
Dingil de beni kesiyor. İyice tutuldum buna, iyi mi? Hayırdır oğlum? Yanındaki yetmedi bize de mi iş koyuyorsun?
Ne diyorsun birader?
Ne diyeceğim lan? Grup mu yapıyordunuz yukarıda?
Kendine gel, burada bayan var. Düzgün konuş.
Şş, kızım tamam bak bunlar hoş değil abi.
Sen sus, otur yerine.
Konuşmayı senden mi öğreneceğim zilli?
Sen kimi karıştırdın lan?
Kendine gel lan! Ne oluyor lan?
Gidiyorsun.